Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel sıralı bir oya modeliyle geldim. Çok güzel çıtı pıtı böyle minik e, tülbentlere çok yakışacağını düşündüğüm bir model. Umarım siz de beğenirsiniz. Hem de kolay, öyle zor da değil. E, bu şekilde iplerimi ve tülbentimi hazırladım hanımlar. İpimin numarası dört yüz on numara. Gri'm dört yüz dokuz numara hanımlar. Tığım da yirmi iki numara. Kenar tığlamasını da iki zincirle yaptım hanımlar. Bu şekilde. Ve kanalıma abone olarak bana destek verirseniz hanımlar çok sevinirim. Ee, yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, ipimi aldım. Tığıma sabitledikten sonra tığ battısına batıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını iki kere doladım, bir atladım, ikinciye battım. iki, iki çektim. Bir zincir çektim, tekrar iki kere doladım. Aynı yere bir daha batarak iki, iki, iki aldım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bir zincir çektim, bir daha iki kere doladım. Aynı yere batarak iki, iki, iki çıktım. Şu şekilde oldu. Başını iki kere doladım, bir atladım. iki, iki, iki çıktım hanımlar. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere batarak ikişer ikişer çıkıyorum. Böyle sıralı gidiyor hanımlar. Sonra başını iki kere dolayıp bir atlayıp bir sonrakine batıyorum. iki, iki, iki çıkıyorum. Bir zincir, iki kere başını doladım. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Bir kere zincir çektim, iki kere doladım. Aynı yere batarak ikişer ikişer çıkıyorum.
Bu şekilde başını iki kere doladım. Bir sıra atlayıp diğerine batıyorum hanımlar. Bu şekilde aynı yere üç kere batarak oyamızı yapmış oluyoruz. İki kere başını doladım, bir zincir çekip iki iki çektim. Ortada pipirik yapıyoruz. dört zincir çektim, kapattım. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere tekrar battım. İkişer ikişer çıktım. İki kere doladım, bir atladım. İkinciye battım. iki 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 çıktım. Bir zincir, iki kere başını doladım. iki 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 çıktım. bir iki üç dört zincir çektim. Bu şekilde ve kapattım. Bir zincir, başını iki kere doladım. iki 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 çıktım. Bu şekilde gidiyor hanımlar. Bir atladım. İkinciye battım. Bir zincir çektim. İki kere doladım. iki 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 çektim. dört zincir kapattım. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. İkişer ikişer çıktım. Ben şimdi biraz daha yapıp üst kısmı için geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben bu şekilde biraz daha yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi üst kısmına geçelim. Gri ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Şimdi şu başladığımız yere bir sık iğne ile girdim. Bir zincir çektim. Hemen buradaki boşluğa girdim. bir iki üç zincir çektim hanımlar. Şu şekilde. Başını iki kere doladım. Bu boşluğa batarak iki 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 aldım. bir iki üç dört zincir çektim. Kapattım. bir iki üç zincir çektim. Hemen Battığımız yere bir sık iğne çekerek kapatıyorum. Bu ortaya girerek bir sık iğne, hemen bu boşluğa tekrardan bir sık iğne, bir, iki, üç zincir çektim. Başına iki kere doladım. Buraya hanımlar görüyorsunuzdur. Buraya batarak iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Kapatıyorum. Bir sık iğne, iki, üç, dördüncüyü attığımız yere kapatarak şöyle bir görüntü oluyor. Tekrar bu ortaya batıyorum. Hemen yanındakine geçerek bir sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. iki kere başını doladım. iki, iki, iki çektim hanımlar. Böyle gördüğünüz gibi çok kibar ve kolay bir oya modeli. bir, iki, üç zincir, dört zincir kapattım. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Hemen dibine girerek kapatıyorum. Böyle çok basit hanımlar gerçekten. Şu ortaya girdim, bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne, bir, iki, üç zincir çektim. İki kere başını doladım. iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç ve dört zincir kapattım. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dördüncüyü hemen dibine kapatarak yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar. Buraya bir sık iğne, hemen yanındakine girdik. bir, iki, üç zincir, başına iki kere doladım. Hemen pipiremizin öbür tarafına batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım.
bir, iki, üç sık iğne, dördüncüyü hemen en altına yaparak kapatıyoruz. Böyle bir sık iğne ile giriyorum. Gene aynı. Bir sık iğne daha ve iki, üç zincir çektim. İki kere doladım. iki, iki çıktım. Bu şekilde tek renk tülbentlere de çok güzel gider hanımlar. Bu şekilde ben son haliyle geliyorum hanımlar, ütüleyip. Evet hanımlar, bu şekilde son hali. Çok kibar, çok tatlı bir oya modeli. Gerçekten ben çok beğendim. Şöyle sade ve zarif bir model arıyorsanız bunu tülbentlerinize yapın derim. Ne kadar güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Hanımlar, yapmak isteyenlere kolay gelsin. Ben olsam yapardım yani. Bu çok güzel ve kolay bir model. İp koparmadan iki sırada biten bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.